Çürümüşü de buna bırak.
Chester'a seri vuruyorlar vallahi.
Tak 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 geçiriyorlar diyor ne?
Ha.
Tıt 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 tıt. Evet, ilkbaharın bitimine bakıyoruz. 10 gün sonra ilkbahar bitiyor, yaz geliyor. Abi cayır cayır yanacağız. Yaza hazırlık için ne yapacağız? Soğuk taşımız zaten var.
Hı.
Soğuk taş çukurumuz var. Zaten çiçek de var etrafta. Tamam, bir sıkıntı yok ya. Onda saman şapka falan yapıyoruz. Bulduğumuz çiçekten zaten şemsiye yapıyoruz. Yazın öyle bir şey derdimiz yok. Çok sıkıntımız yok yani.
Etleri aldım, gidelim eve.
Biz şeyi biraz düşünmemiz lazım. Şimdi etrafta taş bittiği zaman abi. Hadi tamam 300 gün yaşadın diyelim. Yani şimdi taş spamlanmıyorsa oyunda onu bilmiyorum. Hani spamlanıp spamlanmadığını. Eğer bu taş spamlanmıyorsa biz o potasyum nitratı nereden bulacağız?
Hı hı.
Yazın.
Bulamayız.
Onun bir formülü falan vardır belki bir yerden bulunma şeyi falan. Yani biraz o dert hani, yoksa yaşarız yani.
E şimdiden full taş kasacağız o zaman o potasyum nitrat.
Tabii. Çünkü 10 gün sonra yaz gelecek. Hani şimdi yolda kalıyoruz. Hani koşarken o küçük şeyden yapıyorsun ya mesela. Onlar hep potasyum nitrat istiyor yani.
Aha.
Ben boşta kaldım. Biraz bir şöyle bir köfte yapayım ben abi.
Yok yok.
Boş buldukça köfteyi abanalım hemen. Böğürtlenler yoksa ne için? Baksana 8 tane kalmış şey.
Tane mi? 3 tane mi et?
Et mi?
Bir tarifle. Attım ben oraya tencere.
Yok yok, bir et ya. Bir tane et.
Sen kafana.
Bir tane et, 3 tane şey. Böğürtlen. Kurbağa. Nerede la bu şey odun? Hava kararacak abi.
Store. Daha değil.
Kuşları niye yakalanıyor oyunda? Yani ne işe yarıyorlar?
Kuşlar işte dediğim tuzak var ya, ben yapmıştım da sen dedin ya şimdilik gerek yok. Onu çiğ çiğ et veriyorsun şeyi, canavar eti, o sana yumurta veriyor.
Ha, anladım.
Ya öyle sürekli acıkmıyor ki zaten o. Gece uyuyor, gündüz uyandığı zaman yapıyorsun onu. Sen bir tane canavar eti veriyorsun, o da sana bir tane yumurta veriyor. Hani altın almak için yani. Domuz kraldan. Bunun haricinde
Domuz eti verince ha şey oyuncak veriyor. Şey kuş.
tabii.
Öyle mi? Canavar eti verince.
Yok, canavar eti verince yumurta veriyor.
Yani yumurtayı da domuz krala veriyoruz. O altın
Tabii o da aynen öyle. Bir yumurtaya bir altın veriyor herhalde.
kaç tane? Ha,
Ben yapmıştım ya. Bir ara öylesine oynadıydım da oyun. Hani video falan çekmeden. Kuş kafesi falan yap dedim. Gene wigfrid'le oynamıştım öyle. Fazla şey yapmadım ya, oyunu ilerletmedim öyle. Kış falan geldi işte. Böyle hallettik. O kış gelmesine yakın işte kuş yuvası falan yapmıştım. Şey tuzağı yaptım.
hadi hadi balık.
Tuzakta yakalandı. Ondan sonra gittim. Kuşa yuva yaptım.
Ananı sikeyim.
Öyle hallettik. 117. Tamam, 119'da videoyu bitiriyoruz. Ya şey yapabiliriz mesela, bak yazın sürekli uğraşmamak için. Mesela bir 2-3 tane şey yapalım. Şu saman şapkası. Hani 2 saat ondan yapmaya uğraşmayız. Hani oradan alır alır.
Hı.
Chest'ten şey yaparız. Ondan sonra şeyi de stoklamak lazım. O durduğu yerde çürüyor mu yoksa kullandıkça mı çürüyor acaba? Onu da bilsek. Termal stone. Soğuk taş var ya. Aha girdi içeri kurbağa, geri çıktı. Tam giriyordu. Şeyi, agresifliği gitti.
Abi burada ne işi var onun?
Senin peşinden geliyordu ya. Sen o ara kapıyı kapattın ya, sana vuracaktı da.
Balık tutturmuyor namussuzlar.
<laughs> Üstünde hiç havuç gibi bir şey var mı?
Yok üstünde hiç yiyecek yok.
Hepsi o chestlerde. Üstümde hiçbir şey yok.
Yukarıdaki böğürtlenler olmaya yakın herhalde.
Hadi chest. Biz gidiyoruz Chester'la şeye. Taş kasacağız. Bakayım lan, senin üstünde bir tane balık vardı. Onu da dolaba at. Oo, etler kurumuş.
Aynen. Üstteki kurumamış da. Bak görüyor musun? Hemen şey olmuş.
Ne yapıyorsun? Oğlum nelere basıyorsun? Basma tuşlara.
Çürümüş. Şunlar niye büyümedi ya? Az sulasın ya şu makine, açayım da.
Aç.
Sula ya, hızlı büyüt oğlum yemişleri. Açık kalsın ya bu. Yemişleri büyütsün. Abi büyümeyecekler yoksa ya. Bayağı var çıkmış ama şey olmamış. Hani büyümemiş daha. Gübre niyetine bu sulasın bari ya. En azından yaz gelmeden bunu şey yapalım. Yazın çünkü bizim full yani yemişle işimiz. Öyle değil mi?
Galiba.
Yani öyle olacak. Galibadan ziyade öyle.
Riskin var mı? Gidiyorum ben.
Ney?
Ölme riskin.
Yok. Şu an herhangi bir şeyim yok. Biraz yine aşağı çukura inip biraz daha lambalardan toplamak lazım ya. Onlar spamlanmıştır.
Vallahi ben taşa gidiyorum aşırı. İstersen aşağıya sen in.
Onu inerim ya. Gündüz olsun da.
Ben taşa gidiyorum.
Bak.
Oo, yumurtalara bak. Kaç tane?
Suladıkça görüyor musun? Suladıkça yenileri çıkıyor şeylerin.
Hı.
Samanların. Ulan yanlışlıkla şey aldık böğürtleni ya.
Hadi Chester, hadi yetiş bana.
Yer güzel oldu ya. Bayağı iyi. Biraz odun lazım bana. O zaman şey yapayım. Ben bir tane arı yeri yapayım. Arıları... Ama dur bir yerini kararlaştırarak öyle toplayalım arıyı.
Sen yakalamadın değil mi?
Yerini kararlaştıralım da. Öyle yapalım. Arılar ölüyor yoksa çabucak.
Niye, ne istiyor arılar ölmemesi için?
Kim ya? Biri bağırıyor camdan. Arıların ölmemesi için bir şey yok. Yakalayınca ölüyorlar. Bunlara yemek falan yedirmen gerekiyor herhalde de. Yemeği kim bulmuş?
Hmm.
Ya bu kim öküz gibi bağırıyor ya. Dur bir. Üst komşu herhalde şeydeki.
Ya daraltma ya.
Karşı taraftaki bahçedeki.
Daraltma beni ya. Sana da mı saldırıyorlar?
Yes.
Ördek. Sana da saldırıyor bunlar.
Şimdi. Şunu şöyle al, bunu böyle, bunu böyle. Bunu buraya al. Bu burada kalsın.
Abi örümcek yuvasının içine de ördek yani yumurtlamaz ya.
Böyle geberir diyorsun yani. Yumurtlarsa da.
Yani. Hala geliyor mu orospu çocuk? Gel gel. Ah ah. Ne oldu lan? O kadar yol peşimden koştun. Ne oldu? Mutlu oldun mu şimdi?
Mutlu musun de.
Geberip gitti. Hopla.
Her biri, ışığın her biri %15 veriyor abi. Şeyi koyarken.
Hmm.
%85'ti. Bir tane koydum, %100 oldu.
Yani kaç tane ışık gerekiyor?
Ama dur, 15 de olmayabilir. Ya 15 ya 20 öyle bir şey veriyor ya. Şeyi dolduruyor. Belki 25 de olabilir. Kayıttan bakmam lazım. O ara koydum da iki tane.
Evet. Gece gündüz fark etmiyor abi. Bak. İşte böyle kasılıyor. Yere lambayı koyuyorsun 5 tane taşın arasına.
Aynen öyle.
Taş kasıyorsun.
Baksana abi, bayağı aydınlatıyor ya. Çok feci bir şekilde yani.
Yer altında yok mu kaya ya bu zımbırtının çıktı? Bu sarı ne adı bakayım.
Bilmem.
Potasyum nitrat dedi.
Vardır ya. Biz mağaranın bile yani şeyin, yeraltının çoğu yerini keşfetmedik bile yani.
Sen de dursun. Şu da sen de dursun. Al.
Kapat. Topluyorsun değil mi aşırı sen yer altında?
Şimdi gideceğim oraya. Ne lazım? Tamam, şeyimiz var zaten, sıkıntı yok.
Evde misin sen?
Evdeyim, şimdi çıktım.
Mantarı alsana abi ya. Mantar alıp bir tanesini geri eksene.
Bakalım. 4. Oha, 4 tane verdi.
Bekledikçe daha fazla veriyor. Bir tanesini ekiyorsun, gerisini dolaba atıyorsun. En güzeli.
Ver mi diyorsun abi üstüne gelip?
Aha, aynen.
Ben niye ekmiyor benim bu eleman?
Ekmiş olması lazım. O zaman diğer
Hala 4 duruyor. Sen mi ekiyorsun? Bir şey yazmazı çıkıyor benim elemanın üstünde.
abi önce gidip hasat ediyorsun.
Tamam, hasat ettim, aldım.
Tamam. Sonra bir tane üstüne getirip sağ klik mi sol klik mi hatırlamıyorum.
Bak bir tane diyor, ver diyorum. Spread bilmem ne bir şeyler diyor.
Ha, tamam boş ver. Ben eve gelince yaparım ya. Sen işini hallet.
Benim eleman şey yapmıyor sanırım.
Ekmiyor.
Aynen. Yazı çıkıyor da. Garip grup.
Garip şimdi eleman da.
Ben şimdi aşağı ineyim.
Gel bakalım.
Aşağıda taş görürsem biraz taş toplayayım.
Bunlar şey ya çöl taşı abi. Bunlardan potasyum nitrat çıkmıyor ki.
Evet. Mağara. Bakalım neler olacak mağarada. Ulan Keko.
Nasıl karanlık.
Bir de neydi? 103'te mi gelecek diyordu. Deerclops.
Ha, 97'de mi 98'de mi ne geldi kestik attık.
Biz 30.
Hayır
günde de keserdik de yani dedik ölmesin hani hesabı.
bir de plansız geldi.
Kesmedik. Yani.
Hani bir gittik ulan evde. Evi parçalıyor.
Lan tam da mağara girişine de yani şeyler girmezsiniz oraya da ya.
Ne gözler mi yoksa?
Yok ya, gözde değil şey. Şeyleri orada öldürüp öldürüp duruyorlar ya bizim şeyler. Gergedan mı ne bunlar ya? Adı neydi onların? Ya bufalolar tam da gelmiş. Gireceğim oraya, onun ağzında hepsi de ya.
Hmm, Potasyum, nitrat, potasyum, nitrat. Hadi bak. Kaç tane çıkarsa.
Abi sıkıntı ya. Lan oğlum yürü git.
Ne?
Öküz yürü git. Lan nasıl vuruyorsun? Allah Allah.
Nasıl değil? Buralarda hiç yok.
Başka yok mu giriş ya? Ya hayır, agresifler bir de biliyor musun? Şu an. Muhtemelen buraya girmeye çalışsam sıkıntı yaratacak.
O hazır ya. Böyle direkt kapısına gidip bastığın an artık zaten ışınlanmış olursun diye düşünüyorum ama belli de olmaz.
Tam da içindeler ya.
Oyun tak.
Böyle ağzın içine girmiş bir tam da böyle. Öyle bir sıkıntı ki. Neyse. Bunlar uyurken falan yapacağız. Lan ipneler. Tam da girecek yer mi buldunuz ya?
Onlara binip geziyorlarmış Aşır.
Eğitebiliyorsun onları da. Ki tam vuruyordu, girdim vallahi.
İşte dediğim olay.
Ha, bir tane vurdu ama.
Hmm.
Girdik ama bir tane de vurdu yani.
Aa, etli bitki diyor. Ne olduğunu biliyor musun?
Hiç bilmiyorum. Öyle çok oyunu çok bilmiyorum ya ben öyle. Standart bizim evdeki olan malzemelerin şeylerini biliyorum. Onun haricinde öyle tarifleri işte ne bileyim çiçekleri, etli bitti falan. Onları pek bilmiyorum da öyle etki bitkiyi. Etli bitki ha.
Hı.
Şimdi ilk defa duydum vallahi. Etli bitki.
Bir sürü bitmiş hem de.
Garip.
Şapkayı al dursun.
119. günde günü bitirmiş oluyoruz. Hadi bakalım. Daha 118.
<clears throat>
Atla bakayım.
O namussuz örümcekler takılacak şimdi peşime. <coughs> Buradan dümdüz gideceğim. Yolu takip etsem sola doğru dönüp tamam. Yol sola doğru gideceğim. Aynen.
Oo, deprem oluyor.
Abi deprem
Aşağıda.
Önce örümcek var. Yukarıda bir şey yok ya. Aşağıya özel yap.
Aynen.
But yağıyordur kafana vallahi.
Aynen. Loot yağıyor da. Çok kötü sallanıyor ya. Loot yapamadım onun yüzünden ya. Köstebek bile var ya.
Hoş geldin Keiko. 3 gündür yoktun galiba.
Muhtemelen.
Keiko şu mantar hasatını bir anlatsana bana, nasıl oluyor? Kaç günde topluyorsun? Kasa aç. Kasayı açamam.
Abi kasa.
Dolmamış kasa. Olmayan kasayı açamıyorum.
Ulan chatte olursun yazarsın da hani doldurursun adam açar. <laughs> Adam yemeğe gidiyor geliyor. Adam oradan çiğse kasa. Hakkını ver hakkını kasanın.
Kasa kasa.
Ondan sonra
Bana sorma diye bir şey yok. Oğlum her işin bir püf noktası var. Biliyor musun?
yani
O kadar basit.
öğrenir ya senin için. Adam baksana yani buz şeyine bile
O Keiko dedi, ben dedi mantarcılık yapıyorum dedi.
o neydi o? Ateş söndürücünün içine bile odun ya da çubuk koyduğunu söylemişti yani biz bilmiyorduk.
Ya üstünde oldu olmadı yazmıyor. O yüzden soruyorum.
Yani bak bende ver yazıyordu, veriyorum hiçbir şey olmuyor mesela bende.
Mesela aşırı ekemiyor oraya. Niye? Çok saçma.
Bende olmuyor abi, ver diyorum yazı çıkıyor. Tuhaf tuhaf. Evet. Mağarada bir gün geçirmek.